Evet, burası Adıyaman'ın Tut ilçesi. Bu sabah meydana gelen sel felaketinde maalesef bir aile görmüş olduğunuz bu konteynerin yanında bir diğer konteyner sel sularına kapıla, kapılarak meçhule belli olmayan bir noktaya gitmiş bulundadır. İçerisinde dört kişi vardı. Bir kişi cansız olarak bulundu ama diğer üç kişinin hala üç kişi hala kayıp. Ne konteyneri bulunabildi ne de giden canlar bulunabildi. Maalesef çok yoğun bir çok yoğun bir felaket, büyük bir felaketti. Maalesef maalesef depremden sonra ilçemizde böyle bir afetin de oluşu bizleri son derece üzmüştür. Gerçekten inanılmaz bir durum. Görüldüğü gibi şu noktada, şu noktada sabah saat altı buçukta meydana gelen bu sel felaketi gerçekten ilçemizi harabe hale getirdi. Çok kötü bir durum, çok yoğun bir seldi. Maalesef şu anda şu anda enkaz çalışmaları devam ediyor ve kaybolan kaybolan kişiler aramaya devam ediliyor. AFAD burada. Görüldüğü gibi AFAD burada ama maalesef yapabilecek bir şey yok. Çünkü o an çok kötüydü. Tabii kimsenin yardım etme şansı da yoktu. Görüldüğü gibi şu noktada o anki çektiğim videoda suların kaç metre yükseldiği karşıdaki duvardan belli oluyor. yedi sekiz metre yüksekten geliyordu sel suları. Maalesef çok kötü bir ortam. Aşağıda çalışmalar devam ediyor. Maalesef aramalar devam ediyor. Fakat kaybolanlardan haber yok. Haber alamadık hala. Aradan geçen altı saatte maalesef bir sonuç yok. Askerler arama yapıyorlar. AFAD arama yapıyor, halk arama yapıyor ama maalesef kaybolan kişileri bulmak mümkün olmadı. Görüldüğü gibi.